Buyurunuz Sayın Ersoy.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Türk milletinin ortak değeri Aziz Mustafa Kemal Atatürk'ün adının tartışma zemini üzerinde böyle bir gündemin mecliste oluşturulmasından dolayı da biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak hicap duyuyoruz ve bu süfli açıklamaları yapan sözde tarihçi popülistleri alenen ve kamu vicdanı önünde Büyük Millet Meclisi huzurunda kınıyoruz, lanetliyoruz. Verilen önergenin lehinde söz almış bulunuyorum. Aksi takdirde Türk milletinin şerefli mücadelesinin bir parçası olan ve medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak olan aydınlanmış Türk Rönesansı'nın mimarı Mustafa Kemal Atatürk şahsındaki medeniyet hamlesine karşı söyleyecek sözümüz olamaz. Zira bugün bizi bir araya getiren ortak temel değerler üzerinden millet kendisini yeniden var eder ve yarınlara bu var ediş işte her gün kendini yeniden kurarak devam eder. Ortada fol yok, yumurta yokken nereden çıktı bu sözde popülist tarihçiler de popüler kültür argümanı gibi Atatürk'ü tartışma zeminine koca koca televizyon kanallarından geldiler sorusuna aslında cevap aramak lazım. Türkiye'deki yaşanan gelişmeler, Türk Rönesansı diye ifade ettiğimiz Türk çağda, çağdaşlaşmasının ve Cumhuriyet mucizesinin hiçbir yerde, Orta Doğu'da, Türkiye haricinde hiçbir ülkede sonuç vermediği halde kadınlarımız üzerinden Türkiye'de sonuçlanmaya başlamış olması ve o birikimle bugünlere kadar bizi taşıyor olması çok değişik sancılarla mümkün oldu. Üzerinden darbeler geçti, demokrasi sıkıntılı günler yaşadı ama bütün bunlara rağmen toplum harmanlanarak kendini yeniden var edebildi. bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'le birlikte onun ilkeleri de defnedildiğinde raydan çıkan Cumhuriyet'in yeniden rayına girebilmesi, temel ilkeler ve ülküler konusunda ihtirazlar geliştiren Türkçüler, Türk milliyetçileri oldu. üç Mayıs kırk dörtlerde tabutluklara gönderildi ve daha sonrasında bu sürecin siyasal temsilcisi olarak Alparslan Türkeş varlık mücadelesi vererek kendisini ifade etmeye başladığı günlerde neden M H P'yi kurmaya ihtiyaç duydunuz? Neden bu söylemlerdesiniz? C H P varken sorusuna karşı raydan çıktı, o sebeple Cumhuriyeti rayına oturtmak istiyoruz ifadesini kullanmıştır. İşte biz milliyetçiler olarak, ülkücüler olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak Büyük Önder Mustafa Kemal'i kurtarıcı, Türk aklının temsilcisi, Başbuğ Alparslan Türkeş'i de bu manada kurucu önderin Genel tehditlere karşı koruyucusu, bugünkü Milliyetçi Hareket Partisi'ni de devleti yaşatmak adına misyonunu var edebilmiş Türk milletinin sözcüsü olarak görüyoruz. Bu işin bir tarafı, ama asıl diğer taraflarına baktığımızda Cumhuriyet'in kuruluşunda özellikle son asır ve son yüz yıllık, yüz elli yıllık süreç içerisinde Osmanlı'nın din anlayışının çöktüğü bir ortamda yeniden Maturidi aklını iktidar kılan, Diyanet İşleri'ni bin dokuz yüz otuz ikide kuran ve ilk Kur'an tercümesini yaptırarak Allah'ın kelamını direkt öğrenme arzusuyla milletiyle bütün, bütünleştiren ve Sahih Buhari tercümelerinden Hamdi Yazır'a, Kur'an tefsirlerine kadar, cami inşaatlarından Rıfat Börekçi ile verdiği mücadelelere kadar dinin sağlıklı anlaşılmasında önemli misyonlar üstlenen Mustafa Kemal Atatürk'ü sahici ailesiyle, seceresiyle, milletiyle, devletiyle bütünleşmiş bir Mustafa Kemal'i daha sonra ortaya çıkan oligarklar tanıtmama mücadelesi verdi ve kendi kimliklerini dayatmayı Atatürkçülük adına yaptıkları için sahici Atatürk'ün üzerini kapattılar. Sahici Atatürk'ü tanımayan millet, Atatürkçülük adına millete dayatılanlara karşı reaksiyon göstererek başka yanlışlara girdi. Bu konuda ilmine güvenmiş olduğumuz saygın bilim insanlarının çalışmaları var. Onlardan bir tanesi Doktor Ali Güler'dir. Kendisi uzun yıllar Harbiye'de de askerde de görev yapmış önemli bir tarihçimizdir. Atatürk'ün Saklanan Seceresi ve Benim Ailem Atatürk'ün Saklanan Ailesi adlı iki önemli eseri meclis huzurundan kamuoyunun dikkatlerine sunuyorum. İşte bu kamplaşma ve kutuplaşma ve Cumhuriyet değerlerini kendi içerisindeki ideolojilerine göre tahterevalli yapanlar aynı zamanda Osmanlı'yı Cumhuriyet'in ötekisi, Cumhuriyeti Osmanlı'nın ötekisi gösteren tahterevalli siyasetini yoğun bir şekilde yaptıkları günde yine bir gün bir grup konuşmasında Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Lideri Devlet Bahçeli dedi ki, Türkiye'nin kurtuluşu temel olarak Anıttepe ile Kocatepe arasına çekilmiş bir halattan geçer. O halatın adı da Milliyetçi Hareket'tir dedi. Dolayısıyla